Dünyada hızla bir değişim var, hızla bir dönüşüm var. Her alanda o değişimi gerçekten gözlemleyebiliyoruz. Bu değişime ayak uyduramayan toplumların hayatlarını sürdüremedikleri muhakkak. Her alanda olduğu gibi ticarette de hızlı bir değişim ve dönüşüm hamlesi var. Pandemi döneminde ticaretin de dijitalleştiğini görüyoruz.
Malumunuz pandemiden dolayı birçok firmalar, devasa firmalar kapılarına kilit vururken bu dönüşüme ayak uyduranlar, bu değişime ayak uyduran firmaların hayatlarını en iyi şekilde sürdürdüklerini ve karlılıklarını arttırdıklarını görüyoruz. Bu düşünce de bize, bu gelişen süreçte bize ticaretin de dijitalleşebileceğinin en güzel örneğini verdi. Erdemli'mizde de tabii dünyanın en kaliteli ürünleri yetişiyor. Dünyanın en kaliteli ürünlerini dünya pazarıyla buluşma noktasında da elbette sıkıntılar vardı. Biz bu girişimcilere örnek olması düşüncesiyle ve dünyadaki bu değişime ayak uydurmasından dolayı malumunuz e-ticaret projesini başlattık. E-ticaret projesine de yüzlerce girişimcimiz eğitime katıldılar. Eğitimlerini bitirdiler ve şu anda kendi işlerini kurmanın hazzını birlikte yaşıyoruz. Yaptığımız projenin ne kadar isabetli olduğu, ne kadar değişen şartlara uygun olduğunun en güzel şekilde gözlemliyoruz. Belediyeler tabii insanların doğumundan ölümüne kadar insanların fıtratına uygun, doğasına, dokusuna uygun hizmetler üretmek durumundalar. Biz de Erdemli Belediyesi olarak değişen şartlarda sadece klasik belediyeciliğin dışında değişen durumlara göre insanlarımızın yaşam kalitesinin arttırılması, hayat standartının yükseltilmesiyle alakalı projeler üretmeye çalışıyoruz. Bu da bunlardan bir tanesi. Erdemli Belediyesi hizmetinde olduğu kentin, kentlinin çağa en güzel şekilde ayak uydurmasını sağlayan ve öncülük eden bir belediye konumundadır. Bu konumumuzu sürdüreceğiz.
Her şey Erdemli Belediyesi'nin yapmış olduğu dijital dönüşüm projesi kapsamında babamın telefonuna göndermiş olduğu bir mesajla başladı. Bu süre zarfında babam ilk eğitime gitti. Kendisi için değil de bu noktada benim devreye girmem gerektiğini söyledi ve ben de belediyenin bu projesinin eğitimine gittim. Eğitimin ikinci gününde kararımı kesinlikle verdim ve bu proje doğrultusunda kendi şirketimi kuracağım ve kendi işimi yapacağım. Çok başarılı bir eğitim sürecinden sonra çok kısa bir sürede kendi şirketimizi kurduk. Daha öncesinde çok fazla iş ile uğraştım. Bunların içerisinde pazarda tezgahtarlık da yaptım, inşaatta bekçilik de yaptım. Kendi üniversitemi okuduğum dönemlerde avukatlık bürosunda da çalıştım. Çok fazla bilgi ve birikimim vardı iş hayatı konusunda ama hep kendimin bir şeyler yapması gerekiyordu. Kendi işimi yapmam gerekiyordu. Ve bizim halihazırda benim babamın dedemden kalma bahçesinde yıllardır baktığı, yetiştirdiği ürünleri vardı. Ve bu proje bizim için bir anahtar oldu. Bu anahtarı biz çok güzel bir şekilde kullandık ve ondan sonra bu işin temelleri atılmaya başlandı. Tabii burada belediyenin bize sağlamış olduğu destek paha biçilemez. Bir ay kadar kısa bir süre içerisinde ben ayda 20-30 tane sipariş almaya başladım ve şu an çok şükür haftada 80'in üzerinde sipariş alıyoruz. Ayda 350, bazen Sipariş veriyoruz. Bu da bizim hem başarımızı gösteriyor hem de insanların bizlere olan güvenini ve ürünlerimize olan güvenini gösteriyor. Bundan dolayı da çok mutluyuz. Bu sistem sayesinde ben şu an aylık 20 bin liranın üzerinde ciro yapabiliyorum. Bu da gerçekten bizim bu işe çok daha fazla sıkı sıkıya sarılmamızı sağlıyor.
Alın terimizi toprağa akıtıyoruz. Toprak da bize karşılığında ürün, mahsul veriyor. Biz şimdiye kadar çevremizdeki kişilerin e-ticaretle satış yaptıklarını görüyorduk, duyuyorduk, takip ediyorduk. Neden biz yapmayalım dedik. Biz ailece bu işi yapan oğlumuzun hep arkasındayız. Gücümüzün yettiğince yapıyoruz. Ürünlerimizi kendimiz toplayıp, kendimiz yetiştiriyoruz, kendimiz paketliyoruz, kendimiz ambalajlıyoruz. İlk elden tüketiciye sunmaya çalışıyoruz.
Yani gurur duyuyorum. Hani böyle bakınca bir emek var, bir iş var. Bu işin de iyiye gidebilmesi için herkes elinden gelen her şeyi yapıyor. Yani herkes bir paylaşım içinde. Görev dağılımı yapılıyor kendi aramızda.